Merhabalar hanımlar. Günler İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Bu renkleri kullanarak sizlere modelimin anlatımını yapacağım. Hemen renk numaralarını vermek istiyorum. İplerimin altın başak 8 numara yeşil rengim. Çizmeli 544 numara. Çizmeli 189 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Ben Çimen kısmını birazcık hazırladım. Hemen yakından göstereyim sizlere. Çimeni bu şekilde. Ben burada anlatırken birazcık çiçekleri birbirine yakın yapıyorum. Çünkü sizlere ben model olarak anlatıyorum. Tülbente devam etmiyorum. O yüzden ben çiçekleri biraz birbirine yakın yapıyor olabilirim. Sizin normal tülbente yaptığınıza göre. Sizler benim yaptığım sayılarda yapmak zorunda değilsiniz arasını kendiniz istediğiniz arayı verebilirsiniz e, bugünkü modelim de aslında çok küçük çiçekli bir model değil e, büyük büyük çiçekleri olan bir model onun için bu ara şu anda ben o iki tane pıtırcıklı trabzan yaptım ama bence 15 tane rahatlıkla yapılabilir e, bunu da sizlere belirtmek istedim hemen modelimin yapımına başlamak istiyorum evet hanımlar iki tane çiçeğimin arasında 12 tane pıtırcıklı trabzan yapıyorum demiştim 10 tane ben yaptım iki tane de birlikte yapacağız bir tane zincir çektim arada bir defa tığıma ipimi doladım sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım üzerine 4 zincir çekiyorum trabzan tepesine sık iğne ile kapadım bir zincir bir defa ipimi doladım sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım 1 2 3 4 zincir trabzanın tepesine kapadım bir zincir 12 tane oldu tekrar sıradaki tığ bat diye bir tane ikili trabzan yaptım bir zincir çektim bir defa tığıma ipimi doluyorum sıradaki tığ battıya batarak 2-2 çıktım bir tane trabzan bıraktım gördüğünüz gibi tepesinde pıtacık yok 1-2-3-4 zincir trabzanın tepesine kapadım bu şekilde bir zincir bir defa atlama ipimi doladım tekrar sıradaki tığ diye ikili bir trabzan 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir oyamı çevirdim pıtırcığı olmayan trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım bu şekilde yuvamızı oluşturduk bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirip hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa tığımı ipim doladım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Hemen hemen zincirimle aynı boyutta bir tane trabzan. 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzon tepesini kapadım. Birinci sık iğnem. 2 3 4 5 Altıncıyı tekrar yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir bir defa ipimi doladım. Önce 1 sonra 2 sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir trabzanın tepesine kapadım 1 2 3 4 5 6. tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum 1 2 3 4 zincir tekrar bir defa ipimi doladım 3 defadan çıktım 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesine kapadım. 2, 3, 4, 5, 6. yuvada. 3 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa ipimi doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanın tepesine kapadım 2 3 4 5 6. yığı tekrar yuvaya kapadım hemen tülbentimin kenarındaki trabzana bir tane sık iğne ile geçiş yaptım bir zincir çekiyorum. Bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. Tekrar çimen kısmını yapmaya devam edeceğim. Üzerine 4 zincir trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir Trabzanın tepesine kapadım bir zincir. Evet bu şekilde devam ediyor. Tekrar burada 12 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım ve devamında bu yuvanın aynısından devam edeceğim. Hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet renk ipimi aldım bir tane hemen zincirimi oluşturdum. Ee, çiçeğimin gövdesinden itibaren sayıyorum 1-2-3. trabzanın tepesine batıyorum bu şekilde sık iğne ile bir tane zincir çektim bir defa tığımı ipimi doladım çiçeğimin dalına geçiş yapıyorum 2-2 çıktım bir defa tığımı ipimi doluyorum tekrar aynı yere batarak 2-2 çıktım Buraya 8 tane ikili trabzan yapacağım. 4 5 6 7 8 Hatta bir tane daha yapacağım. Evet. Böyle daha güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir oyamı çevirdim. Burada bir tane zincir çekmiştim. Sık iğne ile kapadım. Bir zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafını çevirip hemen zincire bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. Ve ikinci. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapatıyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. 4 oldu. 4 zincir ve dibine kapat. Bu şekilde. 1 2 zincir. Bir defa atlama ipim doluyorum. Hemen sıradaki dalıma batarak 2 2 çıktım. Bir defa atlama ipim doluyorum. 2 2 çıkıyorum. 2 2 çıktım. Bir defa doluyorum. İkili bir trabzan 4 oldu. 5 6 7 8 9 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar oyumu çevirdim. 2 tane zincirle geçiş yapmıştık. Araya sık iğne ile kapadım. 1 zincir. Oyumun tekrar düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. Bir tane de boş sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne yaptım. 4 zincir. 1 2 3 4 Sık iğne ile kapadım. Yanına ikinci sık iğnemi de yaptım. 1, 2, 3, 4 sık iğne ile kapadım şimdi devamını ben e, kamera arkasında yapıp bitiş noktasında göstermek istiyorum evet hanımlar ben 4. yaprağımı da tamamladım gördüğünüz gibi e, sıranın sonuna geldim burada da tekrar 1, 2, 3. pıtırcığın tepesine bir tane sık iğne ile buraya sabitledim bir zincir çektim ipimi kesiyorum Evet Hanımlar ben diğer çiçeğimi de tamamladım gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde ee, Videoma başlarken de sizlere söylemiştim ben sizlere model anlatımı e, yapıyorum bu türbente devam etmeyeceğim Bu modelimi ee, Birbirine yakın oluyor benim anlattığım bu aradaki verdiğim sayılar Sizler e, bu aradaki sayıları birazcık daha e, çoğaltabilirsiniz Çünkü bir çiçekli bir model ve birbirine çok yakın oldu bu şekilde. Ben 12 tane pıtırcıklı trabzan yapmıştım. 17-18 taneye kadar çıkabilirsiniz. Trabzanınızı çoğaltabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.